Öylesine imtihan içinde geçen günler yaşıyoruz ki herkes için bir sınav. Geçen hafta, geçen gün mecliste hatırlarsanız bir tartışma çıktı. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nu buradan soruyorum. Onlara Mısır yönetimini darbe yönetimini desteklediniz, siz de darbecisiniz dediğimde sinir uçlarına dokunduğu için, yaraları olduğu için gocundular, hep beraber ayağa kalktılar. Zannettiler ki onlar ayağa kalkınca biz tereddüt edeceğiz ya da sözümüzden rücu edeceğiz. Hayır. Biz ayağa kalktık mı herkes bize selam durur. Herkes selam durur. Şimdi tamam. Şimdi bakınız, Kılıçdaroğlu'na sorma vaktidir. Madem ki darbeci değilsiniz, çıkın açıkça deyin ki biz de alkışlayalım. Deyin ki 27 Mayıs yanlıştı, darbeydi ve biz 27 Mayıs'a karşıyız deyin. Yüreğiniz yetiyorsa çıkın ve Adnan Menderes'i şehit eden, arkadaşlarını şehit eden cuntacılara karşı olduğunuzu söyleyin. Söyleyemezler. Söyleyemezler. Çünkü 27 Mayıs'ın sabahı bütün Demokrat Partililer tutuklanırken Cumhuriyet Halk Partililer onların evlerinin önünde neredeyse şenlik yapıyordu. Biz biliyoruz, evet. Benim babam da o sabah götürülenlerdendi. Evimizin önünde davul çalındığını hep anlatır bana. Neden kendi geçmişinizle yüzleşemiyorsunuz Sayın Kılıçdaroğlu? Deyin 27 Mayıs Türk demokrasisine vurulan bir hançerdir deyin, sizi ben de alkışlayacağım. Ama bunu diyemiyorsanız size dönüp darbecisiniz dediğimizde sesinizi çıkarmayacaksınız. Evet, 27 Mayıs Türkiye Cumhuriyeti'nde demokrasiye vurulan bir darbedir demedikçe biz de size darbecisiniz demeye devam edeceğiz.